ama söylediğimiz bazı öneriler var. Nedir? Diyoruz ki bu ülkenin en ucuz mesleği annelik ve babalık olmamalı. Doğru. Bunu illa Avrupa Birliği yarın kafamıza vuracak böyle bir eğitim verin diye biz o şekilde vermeyelim. Bizim bir Türk insanına yakışık şekilde diyelim ki annelik babalık kutsaldır. Bu eğitim almayan insanlar evlenmesinler. Evet. Bu eğitimi verecek kurumlar vardır bu ülkede. Bu kurumdarlardan bu eğitimi alanlar anne baba olsun der. olsunlar. Evlilik öncesi cinsel danışma ve rehberlik hizmetleri yasal olarak şart olsun. Gerekirse halk oynamasını sunulsun. Herkes evet diyecektir <laughs> evet. ve yüzde yüz evet diyecektir. Neden? Çünkü cinsel eğitim almış bir ülkede bir Allah'ın kulu yok. Bütün sorunlar buradan kaynaklandığını iddia ediyoruz. Evet. Bu yasalar, bu maddeler değişirse bu anlamda halk oyuna da bir şey sunulursa bize gerek kalmaz ama halkımızın cinsel anlamda mutluluğu, refahı, ekonomisi de Anayasaya madde olarak konulsun. Anne babalık... Evet. Annelik babalık kutsaldır. Ucuz bir meslek değildir. Bunun eğitimi almayan adam anne baba olmamalı. Evet. Evlenmemeli. Evlenmemeli. İnsanların yarattığı arabaya bile ehliyet isterken... Evet çocuklarımızın geleceğini yetiştirecek olan Türk toplumunun en önemli yapı taşı olan ailelerimizi oluşturacak anne babalar için herhangi bir eğitim şartı yok yok doğru. evlen gel öyle bir şey yok yok olmamalı bu büyük bir çatışma yaratmaktadır Sağdışlı kurumu da bitmiştir bu kurumun yerine yeni kurum anayasal olarak konulmadığı sürece bu ülkede ekonomi zor olur terörler devam eder bölünme buradan olur diyorum Burdan olur diyorsun evet. mi hocam ekonomik siyasi her toplumsal anlamda, bütün her anlamda. problemler buradan kaynaklanıyor. Çünkü neden? Toplumun bireyi ailedir. Evet. Siz aileye sahip çıkmazsanız istediğiniz kuruma sahip çıkın. Cumhurbaşkanı istediğiniz kişi yapın. Evet. Hükümet kimi gelsin ki ama aileye sahip çıkmazsanız bu ülke buradan zarar görür ve Doğru. bölünür diyor. Oradan bölünür. E zaten terörü besleyen yapı neredir? Sağlam bir aile yapısı almış, sağlam bir aile terbiyesi almış bir çocuğun terörle ne işi var? Ne işi olur? Diyor ne işi diyor. olur? Evet. Olmaz. Çünkü neden? Anne baba sağlıklıysa çocuğuna gerekli bilgileri verir. O çocuk kimse tarafından kullanılamaz. Ama anne baba ne yapacağını bilemiyorsa bu çocuk ortalığa düştüğünde herkes bunu kullanır. Geçmişte izleri var. Hikmet Bey'in dediği gibi biz de tecrübelerimizden konuşuyoruz. Konuşuyorsunuz. Evet. evet anayasaya madde olarak konulmalıdır. Türkiye'de anne baba eğitimi hem e, psikolojik açıdan hem cinsel, cinsel açıdan hem tıbbi açıdan, açıdan. açıdan her açıdan. Her açıdan. Evlilik öncesi cinsel danışma ve rehberlik şart olmalıdır. Yasal olarak. Evet. Benim bütün mücadelemde de budur. budur. Her yerde de bunu söylüyorum ve çok da büyük e, olumlu tepki Tebke. alıyorum. C